Biraz oldu bak.
Oğlum taşak mı geçiyor?
Bir saniye. Yürü git lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben olacak.
Ben Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videoda sizlerle beraber Süleyman kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim?
Bugün bir arkadaşımıza araba alacağız.
Aynen arkadaşlar, bizim sevdiğimiz bir kardeşimiz var videolarımızı oynayan. O dedi ki abi bana bir araba bulur musunuz? Biz de bulduk fakat araba eski model olduğu için Murat Sus bir. Ee, bir de sıkıntılı bir semtte olduğu için beraber gideceğiz, orada video çekeceğiz, doğru mu kardeşim?
Evet.
Araba hangi semtte kardeşim?
Saraycık.
Ankara'nın Sincan'ın Saraycık eski belalı semtlerinden birisi. Yani çok da sıkıntılı bir bölge. Genelde Gaziantep'te abiler, yirmi yedi plaka abiler yaşıyor, doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bizim arabamız kaç plaka?
yirmi yedi plaka.
Bizim araba da yirmi yedi plaka. Büyük ihtimalle araba satıcısını da tanıyoruz. Satıcısı da bizim arkadaşımızın dedesiymiş. Dedesi rahmetli olunca araba ona kalmış. Ya dedi ki gelin araba benden alın dedi. Biz de aracılık yapacağız. Yolumuzu bulacağız mı kardeşim?
İnşallah.
Ufak tefek yolumuzu bulacağız. Ee, alan memnun, veren memnun. Doğru mu? Aracı da memnun Allah'ın izniyle. Laf anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Emre kardeşim gel buraya kardeşim. Kardeşim bugün ne kadar param var kardeşim senin?
Abi bugün altmış lira param var.
altmış lira, altmış beş lira, elli beş.
Aynen. altmış, altmış beş, elli beş. O civarı.
O aralarda ne alabilirsek doğru mu kardeşim?
Aynen abi.
Ama kesin olarak altmış bin hazır değil mi şu anda?
Evet.
Allah'ın izniyle o arabayı altmış lira alırız o zaman. Alır mıyız?
İnşallah abi.
İnşallah Emre kardeşimle beraber alacağız. Ama bölge tehlikeli bir bölge.
Tehlikeli.
Sakin ol kardeşim. Sakinliğini koru. Tamam mı? Malımızı alalım gidelim motorumuzu satış yapalım. Doğru mu kardeşim? Arkadaşlar laf anlatmaya gerek yok diyoruz. altmış bin T L'ye özel sizlere tam tamına altı bin beğeni bekliyoruz. Kanalımıza da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Diyoruz. Arkadaşlar, ne yapıyoruz kardeşim?
Videoya geçiyoruz.
Hadi geçelim kardeşim. Arkadaşlar şu anda arkadaşın konum attı. Yani bizim kardeşimiz, daha önce dostumuz Taha'nın konum attığı yere geldik. Burası sanırım onun dedesinin dedesinden bir dostuna kalma bir yermiş. Doğru mu kardeşim?
Aynen abi. Dedesinden mi kalmış?
Emre kardeşim bu arabayı bugün alacağız mı kardeşim?
Alacağız abi Allah'ın izniyle.
Kanka bak sana şimdi taktik veriyorum. Fiyata bak şimdi o çocuk doksan bin lira mı seksen beş bin lira mı üstü yirmi bin liradan başlıyor, tamam mı pazarla? Zaten
Tamam abi.
Fiyatın dörtte birini ver.
arkadaşımız zaten arkadaşımız sıkıntı olmaz.
Tamam abi, tamam, sıkıntı yok.
Yani dörtte bir ne, bil, ne biliyorsun dörtte birini vereceksin dedim.
Ben hallederim ben abi.
Normalde yarısı da biz dörtte birini vererek yirmiden başla ama biz bu araba elli altmışa yetmişe kadar alırız, tamam mı? Sen sakin ol baba.
Tamam abi.
Bir de buranın dedesinin mekanı biliyor musun? Heh. Evet, şu anda Emre kardeşimize fikri verdik, doğru mu kardeşim?
Aynen abi.
Burada Saraycık bu arada. Ankara'nın en tehlikeli semtlerinden birisi Ankara Saraycık. Sincan Saraycık. Genelde Antepli abi falan oturuyor burada yirmi yedi plaka. Genel Antepli. Burası sıkıntılı bir bölge, öyle fena bir bölge değil. Ankara'da bir Çinçin iki Saraycık'tı. Doğru mu kardeşim?
Aynen abi.
Eskiden Saraycık da belalıydı da şimdi artık o gitti belası. Yıktılar muhtarlar ama yine sıkıntılı bölge. Şimdi arabamızın yanına doğru gidiyoruz bakalım Allah'ın izniyle. Evet, falan dedik. Evet, yüz otuz bir burada. Ha nerede oralardayım dedi. Şurada falan mı baksana. Onun dedesinin yeri nerede ki? Taha! Taha! Ha geliyor. Kardeş ne yavaş yavaş yürüyor. Koşsana oğlum.
Bacaklar biraz şey sıkıntı ya.
Ha, ne gezen buralarda?
Bizim mekan dayı buralar ya.
Valla.
Vallahi.
Oğlum hayırdır eskiden videolarımıza çıkar artık videolarda gelmiyor.
Öyle oldu valla.
Ha, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk baba, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Emre'yi biliyor zaten.
Ne yaptın kardeşim?
İyi baba, sen ne yaptın?
Aleykümselam.
Bura kimin yeri?
Bura bizim ya.
Sizin he?
Ha, buralar hep bizim işte.
Allah Allah.
Ha. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Oğlum arabaya konum attı adamı aldık geldik. Emniye alacağız arabayı.
Ha. Pardon benim kafa gitti de başka şeye.
Neye gitti baba, senin kafa gidelim mi yoksa? <laughs> Sıkıntı.
Sıkıntı biraz ya. Araba bu işte.
Araba ama bak bu yana kötüymüş, o kadar iyi değil kardeş arabanın.
Ya baba sen boş ver yandım ben de. Beğendiysen sorun yok.
La abi ben bu yanın niye benim? Kuzey bir bakak arabaya da.
Sen mi alacaksın yeğenim arabayı?
Ben alacağım.
Bir bak bakalım.
Oğlum adama niye bir yana dayı triplere giriyor? Yeğenim yeğenim hayırdır baba, sakin ol.
Yok ya ne tribi.
Relax ol baba. Bak ben sana söyleyeyim bu araba yani.
Kardeş bak biraz fazla bağırmadan konuşun, burası sıkıntı yer. Yani
Oğlum iki güne kadar abi diyordun oğlum, hayırdır lan?
abi öyle el kol yapma bana.
E tamam bağırma, sıkıntı değil yani.
Ya sıkıntılı yerler burası. Fazla şey olmaz.
Yani ne demek? Tamam o zaman başka bir yerde konuşacak kardeş seninle. Hem araba test etmiş oluruz.
Sıkıntı yok, gidelim. Buralar bizim zaten dayı.
Abi burada şu arkada müsait bir yer yok mu burada bizim konuşabileceğimiz?
Arka taraflar var, orası daha iyi.
Tamam gidelim arka tarafta konuşalım tamam mı kardeş?
Burada
Hem araba sürmüş oluruz. Ahmet atla kardeşim beni. Siz de, siz de arkaya binin baba, bir sürelim araba, doğru mu?
tamam gidelim bakalım.
Mal alıyoruz abi, Süleyman atla sen de kardeşim.
Sıkıntı yok kardeşim.
Hadi. Oğlum bana kardeşim deyip durma bak, senin yaşın kaç lan?
Atla baba.
Allah Allah. Kardeşim akü yok bu arabada. Aküyü de mi söküyor?
Akü var var içinde.
Basmıyor.
Nasıl basmıyor ya?
Vallahi basmıyor. Oğlum git Allah için şu aküsünü mü değiştirdin arabanın?
Abi bu nasıl araba ya?
Hayır abi içinde aküsü.
Abi basmıyor araba.
Aç şu kapıyı.
Sen kardeşim şu aküyü sakladığın aküyü al da gel bak, akü sakladı sen.
Akü niye saklayayım dayı ya?
Yok abi akü yok. Arkadaşlar e, Taha kardeşimiz e, arabaya akü takmış şarj olur diye herhalde. Eski aküyü de saklamış, şimdi kendi aküsü taktık arabanın. Bas tak kardeşim. Eski akü de bagajda.
Abi öyle
Bas.
Bagaj nerede abi? Bagajını ver. Bagajı göster kardeşim.
Göster abi. Sıkıntı yok.
Evet eski akü de orada gördüğümüz gibi. Taha aküyü değiştirmiş. Ya atla kardeşim. Ahmet sen öyle bir baba da bir çekelim bakalım. Kardeşim bu araba seksen yedi model mi?
E, aynen öyle. seksen dört demedim.
Oğlum bir seksen dört oluyor seksen beş oluyor. Kardeşim araba bilmiyor musun?
Yok ben seksen yedi demedim kral ya.
Bu da bizim araba da onlar bilerek bekleyelim onu da. Oğlum ay sen sıkıntı oradayken hayırdır yani bizi mi döveceksin? Ben onu anlamadım.
Ya sıkı, sıkıntılı mahalleler.
Abi biz seninle dost değil miyiz ama? Ben seni on sene tanımıyor muyum kardeşim? Geçen gün daha videomuzda oynamadın mı sen? Bana niye böyle aslı yapıyor ki ben onu anlamadım.
Ya dostum ticaret ayrı, şimdi şey ayrı, kardeşlik ayrı.
Oğlum dostum diyor, kardeşim diyor.
Abi para değiştiriyor insan ya.
Oğlum hayırdır? Ben senin yedi yaş büyüğüm lan baba. Sen kimsin baba lan? Allah Allah sakin ol.
Tamam abi şu arabayı alın gidin, benim başım belaya sokmayın fazla.
Oğlum sen ne diyorsun lan senin kardeş bak biz normal müşteri olarak seninle sohbete muhabbete de gelmiş olabiliriz ya.
Tamam kardeşim uzatma ya. Ne çok konuştunuz.
Allah Allah.
Abi para değiştirmiş.
Oğlum sen ayrı triplerde misin kardeş? Ne oluyor kendi kendine?
Sen ne dedin kral, bir şey mi dedin?
Para değiştirmiş herhalde sen biraz.
Biraz öyle oldu.
<laughs> Sen ne dedin? Kardeş bugün bir sıkıntılı bir günde misin?
Ya polislerle başımız belada da biraz ondan olabilir.
<laughs> Polislerle niye başım belada? Neyse kardeş sıkıntı yok. Ben şöyle bir gideyim hafiften de.
Git git sıkıntı yok.
Bu arabanın yüreğinde mirende sorun var mı kardeş?
Orta sayılır ya.
Ort Motor ne, orta mı?
Fazla olmasa da.
E telefonu çok iyi yiyordun. Çok iyi yiyordun.
Ya ara sıra değişiklikler olabiliyor. Demek ki iyi akıtamıyormuş.
Oğlum böyle yüzü falan kızarmış kardeş, yüzüne ne oldu?
Güneş vuruyor ya ondandır.
Güneş vuruyor ondan mıdır? Alkol sigara kullanıyor mu kardeşim?
Yok baba, Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet. <laughs> Allah Allah. Başka bir şey kullanmıyorum değil mi? Hiçbir şey kullanmıyorum.
Yok yok.
İyi vallahi. Helal olsun kardeşim.
Sen?
He?
Sen kullanıyor musun şöyle?
Yok kardeşim, ben de kullanmıyorum.
En iyisi.
Evet arkadaşlar şu an arabanın yerine bakıyorsun. Kardeşim müsaitse şu köşede durayım mı?
Sıkıntı yok. Buralar bizim zaten.
Her yer senin amına. Ankara'nın yarısı senin herhalde. Buralar bizim, buralar bizim. Oralar da bizim kardeş. <laughs> Allah Allah.
Sıkıntı yok. Oraya da gireriz başka.
Abi ne oluyor? Hayırdır, beni mi tehdit mi ediyorsun sen? Ne arıyorsun ki, anlamadım ki baba. Kavga mı edik yani? Ne istiyorsun? Anlamadım. Ben senin abin değil miyim oğlum?
Geri kalan her yerde bizim abi.
Allah Allah Allah. Ben de çözemedim ki.
Oo.
Oğlum sen beni tanıyamadın mı kardeş? Ben Ömer bak. Geçen gün daha geç. Bundan bir ay, bir yıl önce videomuzu oynadın oğlum sen bizim. Unuttun mu bizi?
Paşam sen ne diyorsun oralarda sıkıştın laf laf söylüyor.
<laughs> Allah Allah.
Diyorsun ki buralarda bizim diyor.
Kanka sen bir sakin ol.
Minibüs de bizim.
Baba sen bir sakin ol. Bu triplere girme yani durduk yere. Niye triplere kendi kendine? Doğru mu? Bir sene biz burada pazarlığa geldik kardeş.
Aynen abi, ben araba almaya geldim buraya.
Adam buraya araba almaya gelsen böyle.
Ya araba alacaksın elli tane laf etti kardeş.
Biz eski dostumuzsun. Biz senden alak dedik Ömer abi.
Ya tamam da elli tane laf etti yani.
Oğlum biz senin bak biz çocukluğumuz bak seninle beraber geçti bak.
Ya abi çocukluk ayrı, araba ayrı.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sen bence bugün kardeş başka bir şey bozulmuşsun ya da başka bir triplerdesin yani. Kardeş sen şu an galericilik mi yapıyorsun?
Eski galericiydim ben.
Eski galericisin.
Bıraktım.
Allah Allah. Vay yavrum vay.
Aynen öyle. Ya sıkıntılı tipler geliyordu biraz.
Şuraya koyayım kardeş. Heh. Vallahi.
Ben de kafamı bozdular.
Kafanı mı bozulur? Sen ne yaptın? Dur neyse bir inek bakalım.
İşi bıraktım ben de usta.
İşi bıraktın mı? Allah. Abi bu arabanın fanı direkt mi bağlı benim yanlış? Allah. O zaman sök abi aç. Kaputu bir kapatalım kardeş. Ya da bir bak, kaputu açmışken bir de motorcuya bakalım.
Bak bak sıkıntı yok.
Yeni mi boyattın motorcuyu? Oğlum yarısı boyanmış yarısı boyanmamış. Bunu kime boyattın?
Ya usta ben bunu bir tane ustadan aldım. İşimi görür mörür diye.
He.
Sonra uğraşmadım.
Hmm.
Öyle kaldı işte ya.
Kardeş biz motoruna baktık da sen senin anlattığın gibi araba değil bu araba. Yani telefonu yok şöyle.
Ya fiyatta anlaşırız, sıkıntı yok. Zaten dostuz dedim iki saattir yoldan belli.
Evet. Pazarlığımızı yaparız yani. Oğlum bak biz bu arabayı kime alacağız oğlum bak.
Aynen öyle.
Emre var ya Emre. Emre nerede lan? Emre buradaymış ya.
Arkanda.
Emre'yi alacağız biz bu arabayı.
Yaşın yetiyor mu senin araba sürmeye?
Yetiyor yetiyor.
Kaç yaşındasın?
Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız da yeter. Sıkıntı yok.
Ah aslan kardeşim bu da bir anda bu da keko oldu. Baba sen de mi keko oldun oğlum? Sen efendi adamdın lan, sana ne oldu?
Yok kral, ben kekoluk mekoluk bize yakışmaz.
Neyse bunu buraya koyalım.
Kaputu kapattık kardeş. Dıştan dıştan baktık. Yürüttük arabayı. Ya sen araba böyle bakılır. Muayene falan var mı kardeş?
Daha yok.
Nasıl daha yok?
Girecek.
Ne zaman girecek?
Ben buradan düşüyorum abi.
Aylardan Mayıs mı? Hı. Temmuz'un on ikisinde giriyor.
<laughs> Bu nasıl bir icraat abi? Biz arabayı bugün almamız lazım. O zaman çekme belge mi yapacağız arabayı?
Bir şeylerde anlaşırız abi artık. Sıkıntı yok.
Abi çekme belgeli mi vereceksin, muayeneli mi vereceksin?
Sıkıntı yok. Sen nasıl istiyorsan öyle veririz.
Temmuz'u falan bekleyemem abi. Ben çekme belgeli verirsen çekme belgeli o zaman fiyattan düşecek kardeş.
Tamam, sıkıntı yok. Bir miktarda anlaşırız seninle.
Sanki böyle tehdide görüş.
Ben köye gireceğim abi.
Sen yaptın. Kardeş sana bir şey mi? Arabanın burası ok gibi. Bak yalan yok ama orası çok bozuk bu araba.
İyi yönden mi kötü yönden mi ok gibi?
Nasıl iyi? İyi yönden ok gibi yani.
Bok gibi demiyor, ok gibi diyor.
Ok gibi diyor ok.
Anladım.
Neyse kardeş ben sizin aranızı bulayım. Gel şurada pazarlığımızı yapalım gel kardeş. Biz malı beğendik. Sen beğendin mi kardeş Emre?
Beğendim abi de.
Pazarlık olacak. Sen fiyatı düşürmedin. O zaman pazarlık yapmaz mı kardeş? Yapalım.
Az, az yapar.
Ama dünya işi düşeceğiz demedin.
Tamam az yapar.
Neyse yapalım kardeş. Bir saniye. Arkadaşlar ikisi de benim kardeşim. Emre de Taha da. Bak yıllardır tanırım. Benden altı yedi yaşa küçük ama bugün bana kardeşim diyor. Kardeşim kardeşim diyor. Neyse. Oğlum yüzüm yüzüm kızarmış. Bir hastalık falan mı var sende?
Yok abi.
Ya da bugün bir rahatsızsın. Niye böyle bir ayrı tipler?
Araba gidecek ya biraz ona üzülmüşümdür belki.
Araba gitti kana üzülmüşüm. Evet. Kardeş bana telefonda doksan bin lira dedi. Doğru mu? Bas şu Allah'ın. Tut kardeşim. Senin vereceğim bu arabayı en son rakam ne kardeşim?
En son seksen beş bin.
seksen beş bin. Baba sen ne versin en son?
Abi ben maksimum yirmi bin veririm şu arabaya.
Abi yirmi bin az oldu bak.
Oğlum taşak mı geçiyorum?
Bir saniye. Bir dakika baba. Baba sakin ol. Dur lan dur. Dur lan dur. Dur lan baba dur baba dur. Baba dur lan. Dur dur baba dur. Oğlum bir yerde yapmayın bak şöyle. Tamam mı kardeş? Getirdik.
Ya böyle bebeleri getirmeyin abi. Yanında ya.
Abi tamam sakin. Tut tut gel.
Gel lan! Gel lan!
Arkadaşlar neyse kavgayı ara ayırdık. Emre'yi de uzaklaştırdık. Kardeş sen bir buraya gel. Baba senin derdin ne? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Yani derdini söyle baba. Dedik şu derdim vardı.
Ya kardeş adam yirmi milyar diyor. Öyle bir fiyat mı var amına koyayım?
Baba sen o ama sen diyor ki masrafını düşürüyorsun seksen beş diyorsun.
En son altmış beş olur. yirmi milyar da masraf var. Öyle kabul ediyorsanız edin.
Kardeş bak ben sana geleyim bu araba elli liraya hayırlı olsun.
Yok abi altmış beşten aşağı inmem.
Bak kavga dövüş etmene gerek yok. Sakin ol baba.
altmış beşten aldın almadım ben gidiyorum.
Yok kardeş bak biz buraya kadar geldik bak kavga dövüş etme önemli değil. Sadece benim adıma al şey yapar. Sen bu araba bize kardeşim bak sana en son elli iki lira vereyim bak bizim fazla paramız yok. Bak düzgün söyle.
Abi paranızı ayarlayıp geleydiniz ne yapalım yani.
Abi biz masrafı o kadar olduğunu bilmiyorduk ki. Bizim altmış yetmiş lira paramız var. Masraf yapacağız.
Abi ben arabayı yaptırsam zaten iki yüz milyara veririm. Niye seksen beşe vereyim?
Yok kardeş bu araba satacak para zaten seksen yüz lira baba sağlam olsa da. Sen bu arabayı bize kardeş elli iki liraya ver.
Vermem abi. O fiyattan inemem.
En son kaça verin kardeş?
Al, en son altmış beş olur size.
Yok kardeş bir güzellik yap.
Rahmetli dedemden hatıra bu bana.
Tamam kardeş bir güzellik yap sen.
Hatıra.
Kardeş.
Sen bu arabayı güzel ikna yap. Yap yap.
En son altmış beş olur abi size.
La abi altmış beş diye bir rakam yok. Düş abi.
Abi olmaz.
elli beş alıyor mu kardeş?
Yok abi ben kabul etmiyorum.
elli beşe veriyorsun baba.
Yok abi kabul etmiyorum.
Yok elli beş ver abi.
elli beş ver yok abi.
Kardeş sana son bir şey diyeyim. Veriyorsan ver, veriyorsan ben gideceğim. altmış bin lira olursa alıyorsun.
Gü güle güle abi. altmış beşten aşağı vermem.
Abi böyle de inatma yani. altmış lira olursa hayırlı olsun bak. Ben yirmi otuz demedim.
altmış beşten vermem.
Bak yirmi otuz demedim. Kavga çıktı dövüş çıktı. Bak ben yine gittim yani. Ben çünkü seni tanıyorum. Ben onu da tanıyorum kardeş. altmış lira hayırlı oluyor mu kardeşim?
En son altmış beş abi.
altmış lira hayırlı oluyor mu?
Daha da inmem. Yoksa güle güle. Ben gidiyorum.
Kardeş bak ben elli beş vermedim. kırk vermedim. Canını yerim bak. altmış lira hayırlı olsun.
Yok abi altmış olmaz.
Ya baba veriyor mu?
Ya hadi gidelim la gidelim tamam.
Verme bak. Bizim kavga edelim. Tamam hadi gidelim.
Gidelim o zaman hadi.
Hadi gidelim abi bu kadar uzatma gerek.
E hadi gidin abi güle güle hadi.
Baba altmış lira aldım ben arabayı bak. Bizi amirik payımız mı yok oğlum? O katta ben adam oğlum. Ben sabahtan beri sana ayırıyorum oğlum. Ben adam buraya getirmişim. Ayıp değil mi kardeş kavga çıkartıyor.
İyi altmış bin lira hayırlı olsun o zaman.
Tamam kardeş hayırlı uğurlu olsun. Bak kavga dövüş yok. Kavga dövüş yok. Emre kardeş sen de gel buraya. Gel baba buraya. Gel baba buraya. Baba bak barışacağım size küfür müfür edelim bak. Küfür müfür yok. Oğlum siz kardeşsiniz. Böyle şey mi oldu lan? Yok o ona küfür ediyor. Yok ona küfür ediyor. Tut kardeş. Barışın baba. Özür dileyin baba birbirinizden.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Heh. Barışırız mı kardeş?
Aynen.
Helalleşin baba. Helalleşin böyle. Oğlum hayırdır amına koyayım küçük bir bele gibi kavga ediyorsunuz lan.
Helal olsun kardeş.
Hakkını sen ha, ha baba hadi helalleşsin mi kardeşim? Tamam hadi binek baba arabayı otele gidelim kardeş.
İyi abi bana hayırlı olsun. Hadi gidelim.
Yani mevzuyu uzatmanın anlamıyorum. Bak direkleri böyle baktın mı kardeşim? Baba araba direkleri de bu. Yok kardeş bak yalan yok. Ya sana bir Emre sana bir şey diyeyim bak. Adam hakkını alıyor. Arabanın o kadar kötü değil yani. Direkleri falan on numara arabanın. Baksana baba. İçim içi de güzel aslında. Arabanın içim içi de güzel.
Ya ufak tefek yırtıklar var mı koltukta? Onlar olur.
Kardeş burada da ufak, yok arabanın buranın ne ufak değil var ama güzel abi araba. Aküyü de veriyor mu kardeş?
Helal.
İkinci aküyü de veriyor mu?
O da benden size hediye olsun.
Baba bak ayışı veriyorum. Baksana araba bak gibi. Tüpün tarihi de var mı? Tüpün tarihi de iki bin otuza kadar var kardeş. Var mı? Muayeneden geçeceğiz. Baba bura falan ok gibi araban.
Aynen öyle.
Yok kanka adamın hakkı var. Tamam kardeş alayım, alayım bak. altmış liraya bağladım.
Tamam abi al.
Normalde abi.
Ama sen de niye yirmi lira verdin kardeş?
Abi ben bilmiyorum bu kadar edeceğini sandım ya.
Ya normalde ben vermezdim altmış hani altmışa. Sen iyilik yap dedin, kırma deyince kıramadım ben de.
Doğru. Ama bak yani yirmide o adam anlamıyor kardeş. Yani adam sana on lira verse de
Ya abi sen de anlamayan adamı niye getiriyorsun yani? Yani kusura bakma da sen kardeşim.
abi anlamıyor bu adamı yani. Sen tutuyor adamın boğazına sarılıyorsun, adama yumruk atıyorsun, adama tokat atıyorsun.
Anlamıyorsa niye getiriyorsun abi sen de yani?
O sana vuruyor. Abi yapmayın. Kavga ediyor şey yok.
Abi sen de anlayan adamdan getiriyorsun da yani. Böyle olmaz.
Kardeş adam alıyor ben niye adam adam mal alacak? Allah arabadan alamıyor adam araba almasın mı?
Arabadan anlamıyorsa nasıl sürecek arabayı?
Yok arabayı sürmeyi biliyor. Adam sürmeyi niye bilmesin ki?
Yani yaşı biraz kurtarmıyor gibi duruyor da.
Biliyorum kardeş sürmesini ya.
on beş gibi duruyor yaşı.
Yok baba yaşım. La abartma sen de adam senden daha yaşlı duruyor. Neyse kardeşim. Hayırlı açtık baba malımıza. Hakkınızı hayatınız. Başladınız mı kardeşim?
Maalesef şimdilik.
Şimdilik al işte al. Abi bak sen mevzuyu yapma bak canım yerim bak. Biz seni tanıyoruz onu tanıyorsun biz birbirimizi tanıyoruz. Oğlum hiçbir küçükken maç yapmadınız. Hiçbir küçükken maç yapmadınız lan. Olmaz kardeşim tamam helal ettiniz. Hadi gidiyoruz baba otele.
Gidelim abi.
Mal da düzgünmüş yalan yok yani mal da düzgünmüş ama.
Hadi gidelim abi, laf uzatmayın fazla.
Yani
Hesap numaran var değil mi ya? Var var abi.
hesap numaranı değil mi? Ha, hadi hadi.
Var var, sıkıntı yok.
Hadi binin gidelim kardeş.
Hadi.
Hangi otele gidelim?
Burada yakın nerede var?
Sincan dört.
Sincan dönünce otur gidelim. Hadi, hadi gidelim kardeşim.
Aynen hadi gidelim o zaman.
Hadi baba gidelim satışını yapalım.
Ömer abi koltuğunu biraz ileri al.
Aslında yanıyor.
Koltuğunu biraz ileri alsana.
Ama arkadaşlar aracımızın devir işlemini hallettik Allah'ın izniyle. Bu arada biz araba çekme belgeli biliyorduk ama arabanın halen daha iki üç ay daha muayenesi varmış. Sen niye muayenesi yok diyor biliyordun kardeşim? Ama gerçi o bize Temmuz'da muayene bitiyor dedi. Ben dedim ne muayenesinden bahsediyor? Herhalde sen yeni muayene mi sokacaktın kardeşim?
Öyle olacaktı da.
Sen bize arabanın muayenesi yoksa dedik. Arabada muayene de varmış. Allah'tan muayeneli devrini aldık. Emre kardeşim Allah tutmasın inşallah. Hayırlı olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Barıştınız mı kardeşim?
Barıştık abi.
Barıştın mı ta?
Barıştık abi.
Helalleştiniz, paranı da aldın.
Aynen öyle.
O zaman biz seni evine bırakıyoruz. Tamam mı kardeşim?
Sağ ol abi.
Tamam hadi bak. Arkadaşlar gördüğümüz bir alışımız satışımızı yaptık. Hayırlı olsun. Biraz kavga mavga çıktı. Ayırdık mı ayırdık ama harbiden sıkıntı. Bir de düşünsene o köyün içinde kavga ediyorduk. Ne olurdu? O köyün içinde kavga çıksa mahvolurdu değil mi Süleyman kardeşim?
Evet.
O zaman arkadaşlar hayırlısı olsun diyoruz. Fazla atmaya bekliyoruz. Bir kere bakın sakın alamat Süleyman kardeşim. Sen ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz arkadaşlar.
Süleyman görüşürüz. Arkadaşlar ben diyorum ki videomuzu beğenseniz like atmayı. Hala arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Süleyman kardeşim ne yapıyoruz?
Videoyu bitiriyorum.
Video arkadaşlar burada bitiriyoruz.